Meme küçültme ameliyatı geçirmiş hastaların bilmesi gereken on bir maddeden bahsedeceğim. bir. Meme küçültme ameliyatı yaklaşık üç dört saat sürer ve ameliyattan sonra mutlaka bir gece hastanede kalmanız gerekir. Hasta ameliyattan çıktığınızda özel bir sütyeniniz, direnleriniz olur. Ee, odanıza geldiğinizde bir miktar yanma, batma gibi, ağrı gibi şikayetleriniz olabilir. Özellikle ilk yirmi dört saat yaşayacaklarınızı tekrar yaşamayacağınızı mutlaka bilmelisiniz. En zor gün ameliyattan çıktıktan sonraki ilk saatleri ve ilk günüdür. İkinci bahsetmek istediğim konu, hasta taburcu olduktan sonra doktorunun önerisi olana kadar duş almamalı, altını ya da üstünü ayrı ayrı yıkamalıdır. Direnleriyle eve giden hastalar ikinci, üçüncü günde doktoruyla olan kontrolüne mutlaka gitmelidir. Yaşadıkları bir sorunu mutlaka doktorlarına ulaşarak çözmeli, kendi başlarına bir çözüm ameliyat sonrasında üretmemelidir. Üçüncü bahsetmek istediğim meme küçültme ameliyatı sonrası dikkat etmeniz gereken şey, ilk bir hafta on gün çok fazla omuz hareketi yapmamanız, bütün ihtiyaçlarınızı dirseklerinizden görmeniz ve yüzüstü yan yatmak gibi cerrahi alana, meme üzerine baskı uygulanması durumlarından kaçınmanız önemli, özellikle, e, üzerinde durmanız ve unutmamanız gereken bir konudur. Dördüncü özellikle ameliyat sonrası bilmeniz gereken konu kullanacağınız ilaçlar ve kontrollerinizdir. Kullanacağınız ilaçlar genellikle biz sağlıklı insanları ameliyat ettiğimizi düşünürüz ama besin desteklerinde sorun olabilir. Eğer yara iyileşme sorunu, e, olabilecek beslenme sorunlarınız varsa bunu mutlaka doktorunuzla konuşmalı. Onun ameliyat sonrası iyileşme süreçlerinizle ilgili varsa özel takviyeler konusunda ondan destek almalısınız. Meme küçültme ameliyatı sonrası eğer iyileşme döneminde doktorunuz pansuman ve bakım önerdiyse bu pansuman ve bakımları aksatmamalısınız ve doktorunuzun kontrollerine mutlaka gitmelisiniz. Sigara içen hastalarda yarı iyileşme sorunları olabileceğini doktorunuzla mutlaka öncesinde konuşmuş olmalısınız ve e, ameliyat sonrasında tekrar sigara içme konusunda e, dikkatli olmalı. Mümkünse sigara içmeden bu dönemleri geçirmelisiniz. Meme küçültme ameliyatı sonrası altıncı üzerinde durmam gereken madde ise ameliyatta üzerinizde giydirilmiş olan özel korsenin üç ila dört hafta, bazen beş altı haftaya kadar uzayan süreler kullanmanız gerekliliğidir.
İlk duştan sonraki onuncu günden sonra korsenizi yıkamanıza doktorunuz da müsaade edecektir. Ondan sonraki dönemde korsenizi e, sıkıca giymeli. Meme dokunuzun e, optimum baskı altında, e, meme dokusunun optimum baskı altında kalmasını sağladığı için korse iyileşmenizi regüle eden bir fonksiyona sahiptir. Korsenin gevşekliği ya da çok aşırı sıkı olması istediğimiz bir durum değildir. Yeterli sıkılık doktorunuzun size gösterdiği sıkılıktır. Korse üçüncü dördüncü hafta sonrasında çıkarılabilir ama ödem devam ediyorsa hasta memelerinin düşeceği korkusuna kapılabilir. Ödemin varlığı azaldıkça korseye olan ihtiyaç azalır. dördüncü beşinci haftada çıkarabilirsin korseni dediğimiz bazı hastalarımız birkaç hafta daha giymek zorunda kaldıklarını bize sonrasında belirtmişlerdir. Meme küçültme ameliyatı sonrasında bilmeniz gereken en önemli konulardan biri, sayacağım maddeler içinden de yedincisi, meme küçültme ameliyatı sonucunun hemen ortaya çıkmamasıdır. Ameliyat sonrasında sütyenliyken memelerinizin küçüldüğünü algılayabilirsiniz. Ama doktora kontrole gittiğinizde memelerinizin pozisyonu çok daha yukarıda ve yukarıya itilmiş bir şekilde olabilir ki e, bizim yaptığımız teknikle genellikle e, dik, sivri ve yukarıda bir meme olarak durur. Bu kalıcı değildir. O nedenle üçüncü aya kadar hastalar memelerini kendileri değerlendirmemeli. Bu durumun kalıcı olmadığını mutlaka bilmeli. üçüncü ve altıncı aydan sonraki görüntülerinin onları daha mutlu edeceğini bilerek birkaç ay sabretmeleri çok önemlidir. Meme küçültme ameliyatı geçiren bir hastanın özellikle dikkat etmesi, bilmesi gereken bir diğer konu ki sekizinci madde, ameliyattan sonra bir ya da iki memede aşırı şişlik, aşırı ağrı, kanama belirtileri olması, enfeksiyon hissi, ateş, sıcaklık ve koku gibi problemlerin olması bazı komplikasyonlar geliştiğini gösterebilir. O nedenle e, memelerinizle ilgili hissettiklerinizi mutlaka iyileşme döneminde, erken ya da geç dönemde doktorunuzla paylaşmaktan çekinmemeli. Bu tip durumlarla ilgili problemlerin daha da uzun sürmesi, iyileşmeniz için yapılacak müdahalelerin gecikmesi olumsuz durumlara neden olabilir ve bu tip durumları kendi doktorunuzla çözmek için e, mutlaka temasta kalmalısınız. Dokuzuncu madde ise meme küçültme ameliyatından sonra meme dokusundan alınan parça mutlaka patolojiye gönderilir.
Patoloji sonucunuz meme dokunuzun yapısı hakkında bize bilgi verir. Bu da ameliyattan bir hafta, on gün, on beş gün sonra patoloji sonucu geldiğinde hastalarımızla paylaşılan bir belgedir. Ee, genellikle kadınlarda normal kabul edilen fibrokistik hastalıklar olabilir. Nadiren belirgin kistik problemler meme küçültme ameliyatında karşımıza çıkar. Onları da alır patolojiye göndeririz. Meme kanseri gibi bir durum varlığı ise maalesef yeniden müdahale, cerrahi yaklaşımların yeniden gözden geçirilmesi gibi problemli süreçlere neden olabilir. O nedenle kırk yaş üzerinde meme küçültme ameliyatı olmayı planlayan kişiler mutlaka ameliyat öncesinde mamografi tetkikleriyle incelenmeli, aile hikayeleri detaylıca alınmalı, ondan sonra ameliyat planlamaları yapılmalıdır. Meme küçültme ameliyatı sonrası uzun dönemde bazen his sorunları olabilir. Meme yüzeyinde, meme başında geçici olduğunu düşündüğümüz his sorunlarına e, ilaveten, ki bu erken dönemde geçici olduğunu kabul ederiz. Birinci yıla kadar meme başı ve cildin hissinin dönmesini bekleriz. Eğer bir, bir buçuk yıl içinde meme başı hissi dönmediyse e, dönme ihtimali giderek geçen sürede de azalacaktır. Bu sebeple hastaların ameliyat sonrasında B kompleks vitaminleri kullanmalarını, iyileşme döneminde D vitamini, C vitamini gibi destekleri, magnezyum, selenyum, çinko gibi destekleri mutlaka biz hastalarımıza öneriyoruz. İyileşme sürecinin doktorunuz tarafından kontrol edilmesi ve bu sürecin düzenlenmesi, sizin kontrollere yaklaşımınız, sigara kullanımınız gibi faktörlerin ne kadar etkili olduğunu önceki maddelerde anlattım. Yani ameliyatın bütün süreci sadece doktorunuza ya da sadece size bağlı değil. Bu birlikte bir ekip işi olduğundan siz ne kadar açık ve net olur, problemlerinizi doktorunuza ne kadar açık ve net e, anlatırsanız elde edilecek sonuç, süreç sizin için tatmin edici ve sorunsuzca gerçekleşecektir. Umarım siz de meme küçültme ameliyatına olduğuna mutlu olan insanlardan birisi olursunuz. Meme küçültme ameliyatı sonrası hamilelik ne zaman gerçekleşmeli sorusu on birinci madde olarak bahsedeceğim bir konu. Meme küçültme ameliyatının tekniğine bağlı olarak hasta emzirme fonksiyonları korunursa iyileşmesi tamamlandıktan sonra hamile kalabilir. İyileşmesinin tamamlanması yüzde yüz bir yıldır. Yani meme küçültme ameliyatından bir buçuk iki yıl sonra hasta bebeğini eğer fonksiyonel problem yaratmayacak bir teknik seçildiyse, yani yapılan ameliyatla meme başı ve meme dokusu ilişkisi korunduysa hasta bir buçuk yıl sonra bebeğini emzirebilecek duruma gelir. Çok nadiren hamilelik durumunda aşırı büyüme yine karşılaşılabilen bir durumdur.
Ve yeniden bir küçültme ameliyatına ihtiyaç olma durumlarıyla yüzleşebiliriz. Böyle durumlarda bazen tek başına dikleştirme, nadiren ikinci bir küçültme ameliyatı ihtiyacı oluşabilmektedir.